Müşteriler geldi. Müşterilerimize mal satamıyoruz. Belediye başkanının yaptığı bu yazılı açıklamadan dolayı böyle bize yasak koydular.
Burası kırk senelik kurulan bir pazar yeri. Ben on yedi yaşında el arabasından geliyordum buraya mal satmaya. Tabii tramvay geçtiği zaman biz esnafımız hiç tepki göstermeden yukarıya aldık, buraya aldık. Şu anda belediyemiz kaldırmak istiyor. Buraya şikayet var diyor. Ben başkanımıza dedim, başkanım biz de anket yapalım dedim. Eğer burada şikayet varsa tamam ben kaldıracağım dedim pazarı. Yok dedi, kalkacak dedi. Sıkıntı var. Tabii komisyon kuruldu, oradan geçti. Ama burada esnaf me- memnun, halk memnun. Buradan şimdi üç yüz metre yukarıya kalkacak bu pazar yeri. Şimdi oradakiler de istemiyorlar. Bu Ramazan günü. Yani buna hiç gerek yoktu. En azından bir bayramdan sonra görülürdü. Bayramdan sonra zaten onu yarın tekrar, tekrar görüşeceğim. Bir bayramdan sonra olsaydı hadi insanlar daha sakin, insanlar oruçlu şeyle. Yani şimdi esnaf karaldı, satış yapmıyorlar. Bu hoş bir şey değil. Yani vatandaş mağdur, esnaf mağdur. Yani biz belediye başkanımızdan şunu istiyoruz. Pazarın düzenli olarak burada çizilip burada kalması. Evet. Yani sen bu pazarı yukarıya kaldırdığın zaman, bu çizimleri yapmadığı zaman yine yollar daralacak. Cezai müeyyide belediyede, her şey belediyede. Yani sen çizgini çiz. Eğer ki buna uymayan olsa ceza yazabiliyorsun, men edebiliyorsun. Yani pazarı yukarı kaldırma buna göre çözüm değil.
Evet, doğru.
Başkası dediği zaman tabii arkadaşlarımız dün akşam toplanmış, benim haberim yok. Yani sabaha kadar burada durmuşlar. Satış yapmayacağım bir tepki olarak diyecek. Ama bu tepki halka da yansıyor. E, esnaf da mağdur. Biraz sonra büyük ihtimal arkadaşlar bir toplantı yapıp satış yaptıracağız diye düşünüyorum.
Kardeşim şimdi buradaki sorunumuz şu. E, burada pazar yerinde hiçbir sıkıntımız olmamasına rağmen belediye bizi buradan kaldırıp yukarı taşımak istiyor. E, e, şeyi de sonucu da şunu iddia ediyor. E, tramvaydan yol sorunu var, trafik sorunu var diyor ama bizim pazarımız zaten tramvayın oraya kadar gitmiyor. Gidiyorsa da belediyenin zabıta e, görevli olmadığı için, orada müdahale etmediği için uzuyor tezgahımız.
Evet.
Burada şu anda şu sokak, görmüş olduğunuz sokakta hiçbir sıkıntımız yok. Arabalarımızı istediğimiz yukarılara çekebiliyoruz. Vatandaş rahat bir şekilde burada ne e, Trafik işliyor, ne başka bir sıkıntı, hiçbir şey. Çay ocağımız burada, lokantamız burada, tuvaletimiz burada, yukarıda hiçbir şey yok.
Camimiz burada.
Belediye bizi yeri buradan kaldırdı, yukarıya yol, gönderdi. Biz de şu anda kalkmıyoruz. E, boykot yapıyoruz. Pazarımızı tekrar eski yerine kurduk ve satışta yapmıyoruz. Ve bu iş çözülene kadar da satışta yapmayacağız. Yani muhatap bulamıyoruz. Ne belediye başkanına ulaşabiliyoruz, ne belediye başkan yardımcısına ulaşabiliyoruz. Kimseye ulaşamıyoruz. Yani kimse bizi gelip galeye almıyor yani. Biz de boykot ettik. Halk, vatandaş burada şimdi yüz seksen tane imza toplanmış. Şikayet olundu diyorlar. Ama biz şimdi burada kime sorsak herkes, bütün halk da burada istiyor. Bütün esnaf arkadaşlarımız da burada istiyor.
Diyor ne olacak?
Yukarıda da halk bizi istemiyor. Yukarıda bir vatandaş da istemiyor.
Koyun gibi bir yukarı bir aşağı mı gideceğiz?
Siz, siz diyor oradan gelip diyor biz oradakine rahatsız olacak da diyor biz rahatsız olmayacağız mı burada diyor. Yani biz pazarcı olarak nereye gitmemiz lazım?
Yani Atakum'da, Samsun'da yaşamın en büyük artısı tramvayın varlığı ve tramvaya yakın olması gerekiyor pazar yerlerinin. Şimdi yukarıya kurulacak bir pazar öncelikle arabası olmayan vatandaşları mağdur edecek. O yüzden pazarın burada olması çok mantıklı. Yani her yerde bu şekilde böyle. Atakent'te, Mimar Sinan'da, e, burası da tramvaya çok yakın olması itibariyle tabii ki burası avantaj ve yıllardır yani bu böyleymiş. Bu düzenin değişmesi tabii ki öncelikle vatandaşı çok çok mağdur edecek.